Ne oldu, ne olmadı. Şimdi bugün bir tane maçın hakemi var. Ben bunun nerede doğduğunu bilmiyorum. İspanyol hakem. Nasıl yetiştiğini de bilmiyorum. Ama bir zeka özürlü olduğu çok ortada. Bir zeka özürlülüğü var. Bu çok net. Sadece bir pozisyon anlatacağım. Başka da anlatmayacağım. Detay detay inerim. Bir tane oyuncu var dışarıda kıvranıyor. Oyuncu dışarıda tedavi görebilir. Geliyor kendini saha içerisine atıyor. O oyuncuya sarı kart göstermiyor. İki tane tartışan oyuncu, biri Torreira, biri Saint-Germain'li oyuncuya sarı kart gösteriyor. McAllister diye bir oyuncu var. Oyuncu olup olmadığı da belli değil. Barış Alper Yılmaz'a 6 tane net net faul yapıyor. Bu çok böyle hani baskılı baskılı değil. Ama bir futbolcu bir saha içerisinde 6 tane faulle oynuyorsa bir sarı kart görür. Bunu vermiyor. Bunu vermiyor eyyamcı. Ondan sonra Şalay'ın ilk yarıda bir pozisyonu var. Orta yaparken futbolcu dokundu. Böyle. Penaltı bekledik. Baktık ki öyle değil. Şalay vuruyor bu pozisyona. Sonra aynı pozisyon, Sanchez'in pozisyonu aynı bu taraftaki taç çizgisine doğru oluyor. Sarı kart görüyor Sanchez bu pozisyondan dolayı. Şalay ile o yerde yuvarlanan küçük bir oyuncu var. Onunla aynı. Neyse ismi onun, önemli değil. Sanchez'e sarı kart gösteriyor. Sonra bakıyor ki ya seyirciden bir şey var. Ya bir tepki var. Torreira kendi ceza sahası içerisinde, yani bizim kalede, kendi ceza sahası içerisinde hiç rakip dokunmuyor Torreira'ya. Orada faul verilebilir tabii. Niye biliyor musun? Kaleden çok uzak. Yani Galatasaray'ın altı pasında orada faul versen ne olur sen? Vermesen ne olur? Vermesen aklıma geldikçe sayıyorum. Not da aldım. Be hakem, sen Arda gibi genç oyuncuyu ikinci sarı karttan atıyorsun. İkinci sarı karttan artıyorsun. Peki Uğurcan'a ayağına basan santraforu niye ikinci sarı karttan oyundan atamadın sen? Sen neden aynı pozisyonda Arda Ünyay'ı attın? Çocuk basmamış bile. Topa vurdum diyor. Gencecik bir oyuncu ilk Şampiyonlar Ligi maçında oyundan atıyorsun. Ama maçın 55. dakikasındaki o oyuncuyu Uğurcan ayağına basıyor. Sarı kartı var diye oyundan atmıyorsun. Teknik direktörü akıllı, adam golü atar atmaz oyundan aldı. En böyle şey tabiriyle söyleyeceğim. Bak en nasıl söyleyeyim böyle sinirlerime de hakim olarak söyleyeceğim. Sen şeref yoksunusun. Hakim.